Evet arkadaşlar, bugün Mushroom Legends of Mushroom oynuyoruz. Ee, oyunu ben size anlatayım çünkü ben çok kasıldım arkadaşlar. iki yüz on sekiz bin gücüm var. Ee, yirmi dokuz level oldum. yirmi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar otuz level olacağız. Ha, bu arada oyunu daha bugün yeni yükledim yani, öyle çok gelişmedim. Oyunu kısaca özet geçeyim. Bu mantarımızla arkadaşlar değişik bu gelen canavarları yenmek. Yanında petler var, şeyler var. Oyunu tabii şimdi böyle ayrıntılı ayrıntılı anlatmayacağım arkadaşlar. Ee, çünkü oyunda çok ayrıntı var. Ben arkadaşlar bugün canlı yayın çekiyorum şu an. Sebebi arkadaşlar oyunda klan diye bir şey var. Bu da Brawl Stars'taki hani kulüp var ya, onun gibi bir şey. İsteyen kul-, e, klanımıza katabilir. Oyunun adı Legends of Mushroom. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte klanda günlük programlar diye bir şey var. Onda klan hazine avı var. Her gün saat on dokuzda. Şu an vakti gelmedi diyor ama aslında şu an saat dört dakika geçti bile. Birazdan gelir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar klanda ilk defa, çünkü arkadaşlar bugün ilk günüm. İlk defa arkadaşlar klan programına bakacağız arkadaşlar. İsteyen klanı şu an arkadaşlar eğer izliyorsanız ve kulübü gelip benimle birlikte arkadaşlar bu, e, kulübe gelip arkadaşlar benimle birlikte şu an gelip kulüpte arkadaşlar benimle beraber e, eğlenmek, e, şeyler yapmak istiyorsanız benim kulübümün adı Matmat G C. Bakın zaten ismimde de şu Matmat şurada da yazıyor. Matmat G C level bir falan yazıyor. O kulübüm. Tamam, kulüpte şu an tek ben varım. İsmim de Matmat G C. Ha bir de arkadaşlar arkadaşlık isteği göndermek isteyenlere şöyle bir I D'mi göstereyim. I D'm arkadaşlar şu kısım. Durun hemen şuradan fırçayı alayım. Şu kısım I D. Bak U I U I D yazıyor. O kısım arkadaşlar. O kısım ay o kısmı arkadaşlar şuradan bakın. Buradan ar ay bakın arkadaşlar öncesinde şöyle fırça nerede? Fırça fırça fırça. Lan fırça nerede? Hayır, fırça yok. Ha, buradaymış. Şimdi arkadaşlar fırçayı hemen bir seçeyim. Arkadaşlar bakın öncesinde buraya kendi profilinize tıklıyorsunuz. Tıkladım. Ondan sonra arkadaşlar burada arkadaşa tıklıyorsunuz. Tıkladım. Ondan sonra arkadaşlar arkadaş ekleye tıklıyorsunuz. Bakın buradan arka, oyun arkadaşı falan. Arkadaş ekleye tıklıyorsunuz. Tıkladım. Ondan sonra buraya benim adımı ve adımı yazın. Ad, hemen giriyorum arkadaşlar. Adım bu. Şöyle. iki dakika.
Adım bu arkadaşlar. I D'mi giriyorum şimdi size. Ee, önce adımı yazacaksınız. Sonra da arkadaşlar I D'mi yazacaksınız ve ara tuşuna basacaksınız. Şimdi I D'm de şu arkadaşlar. Adım o. I D'm şu, şurada U, U, D yazıyor o. Tamam. O ikisini yazın. Bana arkadaşlık isteği yollayın. Bir de arkadaşlar bana şey e, o yorumlara oyundaki isminizi yazın. Oyundaki isminizi nasıl değiştirirsiniz diyorsanız. E, oyundaki isminiz şu profilinize tekrardan girin. Tıkladım. Ondan sonra bakın arkadaşlar buradan alt kısmının yanında bir tüy kalemi var. Ona tıklayıp istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Ben zaten değiştirdim. Ee, sizde altı yüz elmas istemeyecek bu arada. İlk değiştirme ücretsiz. Ben de ücretsiz şekilde yaptım. Bu ne? Kullanma kodu. Aa, oyunda kod falan da varmış. Neyse, isteyen yükleyip arkadaşlar bundan sonraki günler benimle eğlenebilir. Klanıma da katılmayı lütfen unutmayın. Bakayım klan programı gelmiş mi? Neden gelmedi ya? Bir durun, sayfa oyunu bir yenileyelim. Acaba bir yarım saat sonra falan mı baksak? Çünkü on dakika geçti ya. Bakak, aynen şu an tam sekiz dakika geçti. Hemen girelim oyunumuza. Gir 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 gir. Patateslerim gir gir gir. Tamam. Arkadaşlar şu an iki yüz on sekiz. Büyümüş aynen. Klanımıza hemen geçecek. Klan programı aynen hala yok. Ee, o zaman arkadaşlar biz devam edelim. Kutu açalım şuradan ya. Cin lambası açıyoruz arkadaşlar. Buradan gücüne göre arkadaşlar şey yapıyoruz. Bu arada bu yayında arkadaşlar otuz level olup yeni karakter de seçeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela şu an arkadaşlar her level level'dan level arkadaşlar bir şeyler değişebiliyoruz. Mesela hemen size göstereyim. Şuraya gireyim. Evrim ön izlemesi. Heh. Burası arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle arkadaşlar kahraman mantar olarak başlıyoruz. Ondan sonra bir dakika. Ondan sonra arkadaşlar on beş level olduğumuzda maceracı oluyoruz. otuz level olduğumuzda, yani bizim olacağımız level olduğumuzda siz seçiyorsunuz. O arkadaşlar savaşçı mı, okçu mu, büyücü mü arkadaşlar. Ona göre buradan böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle mesela diyelim ki savaşçı seçtiniz. Bir sonraki şeyler böyle gideceksiniz. Böyle seçimler yapabilirsiniz. Okçu seçtiniz. Bir sonraki seçimleriniz bu şekilde olacak.
Büyücü seçtiğiniz bir sonraki seçimleriniz bu şekilde olacak. Kısaca arkadaşlar bugün sizlerle resmen her şeyi kararlaştıran üç seçeneği seçeceğiz. O zaman arkadaşlar hemen şöyle buradan çıkalım. Ve biraz daha cin lambası açalım ki otuz rank olalım. Cin lambasını arkadaşlar bir şeyleri satınca bize e, X P veriyor. X P'lerle de level atlıyoruz. Tabii her şeyi öyle kafama göre satmıyorum. Mesela arkadaşlar cin lambasını açtım. Heh, bak mesela bakın arkadaşlar bunda hepsinde yukarı oklar var. Şu sağlığın yanındaki sayının yanında. Arkadaşlar bu demek oluyor ki bu güzel bir şey. O zaman bunu satmam. Ekipmanı alıp ondan sonra arkadaşlar eskisini satarım. Eskisi hemen bak düşükmüş ondan. Eskisini sattım. Ondan sonra yeni açayım. Bak bu da düşük geldi bundan. Sattım gitti. Öyle öyle arkadaşlar satıyoruz. Öyle kafama göre satmıyorum. Yoksa çok güçsüz kalırım. Mesela ben arkadaşlar şu an iki yüz on yedi K gücündeyim. Şu is-, ismimin yanında yazıyor. Bunu da satalım. Hemen böyle şunu da satalım. Şunu da satak. Gelsin bu, bunu da satalım. Arkadaşlar şu an çok az kaldı. Abi şu an son iki ya da bir cin lambası. Bir tane sattım. Ve level up. Sınıf dönüşümü arkadaşlar. Sonunda bekle küçük. Hemen bir sonraki evrime gidelim. Evet seçiyoruz arkadaşlar. Önce bir özelliklerine bakmak istiyorum. Okçu seçersen olgun kavun sapı diye bir şey geliyor. Güneş çiçeği çağırma yüzde bin yedi yüz doksan bir alan hasarı verir. Ya göremedim okçuyu. Alan hasarı verir ve alan alan içindeki hedeflerin aldığı combo hasarını yüzde altmış arttırır beş saniye sürer. Bayağı iyi. Meteor saldırısı. Meteor çağırma bin yedi yüz doksan bir alan hasarı yapar ve al ve ıı, alan içindeki hedeflerin aldığı temel saldırıdan kaynaklanan sersemletme süresi yüzde otuz arttırır. Sersemletme mi? Bayağı iyi lan. beş saniye sürer. Güzel. Savaşçıya bakak. Ee, Can, Can Er çağırma bin dokuz yüz hasarı yapar. Ee, ve hedef aldığı karşı saldırı hasarını yüzde altmış arttırır beş saniye.
Yani hepsi arkadaşlar bin yedi yüz doksan bir alan hasarı kaplıyor. O zaman şu kısmını okuyacağım. Karşı, karşı saldırı hasarını yüzde altmış ha, yüzde altmış arttırıyor. Bu da e, temel saldırıdan kaynaklanan sersemletme süresini yüzde otuz arttırır. Bu da aldığı combo hasarını yüzde altmış arttırır. Combo hasarını. Hoppa. Çok iyi lan bu aslında. İyi, ben okçu almak istiyorum. Artık okçuyuz. Yaşasın. Evrim başarılı oldu. Okey abi. Zaten başarısız olacak halim yok. Baksanıza bayağı havalı değil mi lan artık? Böyle ok atıyoruz. Bence çok güzel oldu. Neyse şuraya bir, bir daha bakalım. Ya bu neden gelmiyor ya? on üç dakika geçti hala gelmiyor. Klan hazine avı her gün saat on dokuzda. X deyince de açılış zamanda. Hmm. Rastgele düşmanlarla güzel sandıklar. Allah değişik bir şeye benziyor. Neyse hemen açalım. Şimdi okçu olunca acaba daha iyi şeyler gelir mi ya bu sandıktan? Umarım öyle bir şey vardır. Salladım ama varsa çok iyi. Yok yok. Sadece hasarın o dediği combo mombo işini yapıyor. Combo saldırı da ama çok yapıyor. Şu görevlerden alayım bir şeyler. Şimdi şuradan çark alamıyorum. Bunu alayım o zaman. Hop bir şeyler geldi. Şöyle hemen birleştirme yapalım. Okey abi. Şuradan bir şeyimiz var. Güçlendirme var. Çok iyi. Bayağı iyi güçlendik. Seviye fonundan elmasımız var. İyi lan. Böyle bayağı güzel şeyler var. Sınıf dönüşümünü de alalım. İyi. Güzel şeyler aldık arkadaşlar. Ha, güzel bir ekipman da geldi. O değil lan, nerede? Oha arkadaşlar ne ara lan? iki yüz yetmiş iki K olmuşuz bile. Çüş. Mücadele yapabiliyor muyum? Biletim yok değil mi ya? Baksanıza ya abi. Yani okçu olduğum için mi böyle oldu? Yoksa cin lambasından mı aşırı iyi bir şey geldi? Ya da arkadaşlar şu hani bonus bir şeyler falan aldık ya, ondan mı böyle? Neyse o zaman hemen mücadeleye geçelim.
Abi. Aynen arkadaşlar yukarıdan. Ha, onun özel gücü de şuymuş. Yukarıdan şey geliyor. Bir saniye, siz gördünüz mü bilmiyorum ama yukarıdan. Bakın yine ay çiçeği geldi yukarıdan. Böyle saldırıyor. Ay çiçeği dedi de oymuş. Ne alsam artıyor. İyi. Satak. Şunu alalım ya. Hala mı gelmedi ya? Siz de hala izlemiyorsunuz ya. O da hiç hoşuma gelmedi bak. Arkadaşlar bir de şu cini öldürek ya. Kutsal lamba hırsızı. Bir öldürek. otuz. Ha bu da o değil de bu bize saldırmıyor ama bunu öldürmemiz için otuz saniyemiz var. Tabii normalde öyle kolay canı gitmiyor. Arkadaşlar ben şimdi çok güçlendim, o yüzden öyle oldu. Ama arkadaşlar bir de bu level yedi. Sizin level bir olacak ilk başta. O basit olacak. Abi basit aldım. Hemen seksen tane arkadaşlar şundan verdi de zaten ben de sekiz yüz tane falan vardı. Hiç gerek yok yani. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bu arada. Siz de zaten izlemiyorsunuz. O daha da az hoşuma geliyor ya. Gitmiyor hoşuma. Neden az izliyorsunuz ya? İzleyin şunu. Ben o kadar sizin için video çekiyorum.
Klana tekrardan bir kontrol edelim. Ay şaka mısın ya? Bir açık kapı yapalım. Yani klan şu an açık olması lazım. Neden kimse istemiyor? En sonki yayınımı bu, bundan önceki yayınımı arkadaşlar yayındayken aynen Bacon adam Giant Giant Gigat evet. Şimdi kanka bak sana mesajımı yolluyorum. Canlı yayın şöyle yapılır. Ee, bir önce elli abonen olması lazım canlı yayın yapmak istiyorsan. Bir dakika. Eğer Bacon adam Gigaç He Had. Eğer şu an canlı yayında mısın yorumlara yaz. Canlı yayında mısın? Yayındaysan yorumlara ben şu an bakıyorum. Yaz. Lütfen. Kanka bak sana şey söylüyorum. Bir moderatör yapamam seni. İki, e, eğer canlı yayın yapmak istiyorsan elli abonenin olması lazım. Tamam mı? elli abonen varsa şu artıyı tıkla, canlıya tıkla. Tamam mı? Ee, tabii ben daha yapamam. Şu an ben kendi canlı yayınımı devam ettiriyorum. Ee, ben şu an kendi canlı yayınımı yaptığım için sana gösteremem Bacon. Şu an o, oradan bakacaksın. Ondan sonra orada bir tane kalem işareti var. Oradan ekran görüntüsünü yap diyeceksin. Ondan sonra bak şuradan kamera işareti var. Kamerayı istiyorsan kapatacaksın, istiyorsan kapatmayacaksın. Sesi falan açacaksın, bitti. Neyse arkadaşlar biz tekrardan bir klan işimiz vardı hatırlıyorsanız. Klana bakalım çünkü arkadaşlar tam buçuk olmak üzere yani. Abi şaka mısın sen ya? Açılış zamanı nasıl gelmedi ya? Yarım saat geçti. He. Şuradan biraz daha cin lambası açalım.
Bacon Giant Head. Bir şey daha söyleyeceğim. Eğer şu an yayındaysan on saniye içinde bir yorum at. on, dokuz, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakıyorum yorum atmış mısın? Atmamışsın. Gerçi izlemiyorsun da ama neyse. Alsa, alsat. Önce alsat yapıyorum artık. Gel. Yani doğru hiçbir şey yok ki. Bir adamla mücadele atacağım ama mücadele değil. Öylesine. Buralarda bir yerde olması lazım. Mesela şu. Yani bin doksan beş puanlı. Ben sıralamaya girememiş. Tamam, mesela şuradan e, bu sıralamaya girememiş. bin yüz on bin yüz kırk bir kişilik adama bakan. bin yüz kırk birli adama. Yani kahraman altmış elli A. Kahraman kırklarda kahraman altmış elli A. Kahraman altmış. bin yüz kırklara gidelim. Kahraman altmış. Bak neden yok? Şu benim yenebileceğim kahraman altmış dört yüz yedi. bin seksen dokuz gerçi giremiyor. Döner Kral. Döner Kral'la bir V S atacağım. O yeni arkadaşlar V S yapmış tam mı bende? Benim haberim yok V S yaptığından onun benim de. Lan gitmiş yenmiş ya. Gıcık kaptım. Şimdi tartışalım onunla bir. Ha bu arada arkadaşlar bundan herhangi bir puan kazanmıyorum tartışma deyince. Ama ne yem? Döner Kral değil de Yaman Bey diye birisi yenmiş gerçi. Abi yener miyim? Abi yener miyim?
Ayçiçeği nerede? Heh, ayçiçeği geldiyse yendim abi. Abi çok çekişmeli, yeniyorum yeniyorum. Eğer bir daha bana V S at derse geçmiş olsun. Abi. Normalde arkadaşlar bu yayını şu şunun için yapacaktım ama açılmıyor ya bu. Şaka gibi. Açılmıyor ya. Oha. Ya aynı şeyin gelmesi beni üzüyor ya. Ne? Şunu biraz artıralım. Abi. Açmaya devam. Neyse arkadaşlar yayını bitire, bitirmeyeceğim ya. Şu açılsın öyle bitireceğim. Neden açılma zamanı gelmedi ya? Yani yarım saat oldu ha. Yarım saat geçti. Hala açılmıyor. Şu an başka onu oynayabilen var mıdır acaba? Yoksa bir tek benim kulübümde az kişi olduğu için falan mı giremiyorum? Yani kulüp diyorum, klan. Bir bakayım. Yok ya. Neyse arkadaşlar o açılana kadar karar verdim ki biraz V S oynamamız lazım. Çünkü içimdeki ses bana böyle dedi. Neyse hadi başlayalım. İki dakika arkadaşlar yayını durduruyorum.
Geldim arkadaşlar. Biraz aşamalı oynamak istiyorum. <gasps> Aha arkadaşlar bakın SpongeBob burada gelmiş. Görmemiştim ben burada geldiğini he. Square Pants sekiz gün altı saat sonra. sekiz gün sonra günlerden beş Eylül. Yani okulların açılması az kalıyor. Allah kahretmesin. Yeni aşamalı ne zaman gelecek? yedi gün sonra. Ha, arkadaşlar o zaman canlı yayını bitirelim. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.